Şimdi şu diferansiyelin önündeki takoz taşıyıcısını değiştireceğiz. Bu takoz taşıyıcısını değiştirmek için normal şartlarda şaftın burada duran e, çok büyük torkla sıkılan bu iki tane kontra somununu gevşetmemiz lazım. Biz karbon şaftın sökülmesini takılmasını bu cıvataların gevşetilerek istemediğimizden balansın bozulmasını engellemek adına şöyle bir e, yol kat edeceğiz.
Balans kaçır.
Zaten sökeceğimiz olan şu üç tane kaplin cıvatalarını sökeceğiz. Bu kaplin cıvataları söküldükten sonra şaftı buradan aşağıya sarkıtacağız. Bu dört tane cıvatayı gevşettikten sonra bunu kaplinin içinden çıkaracağız. Bu şekilde yapacağız. Böylece burayı gevşetmeyip olası bir gevşeme, kuvvete bağlı e, oluşabilecek bir gevşemeyi önlemek adına böyle bir yol çizeceğiz. Yani fabrikanın sıktığı bu şaft bağlantısını biz gevşetip tekrar sıkmakla uğraşmayacağız. Böyle bir yol kat edeceğiz. Bakalım nasıl olacak.